Helix İşitme Merkezleri. İyi duymak hayata bağlar.
Evet, merhabalar. Bu sefer odyolojide Farklı Renkler dizisinde bir Anaton, Helix ve EarNet cihazlarının satış yöneticisi Taha Uluğ karşımızda bulduk. Buna sorular sorarak kendisinin satış yöneticisi olma serüvenini bizlere aktarmasını istedik. Bakalım neler söyleyecek. Evet Taha Bey, buyurun. Sizi dinliyoruz. Bu serüven nasıl başladı? Kısa kısa anekdotlarla sizden bu konuda yanıt bekleyelim.
Evet, şu an İr Teknik firmasında bölge satış yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Bu serüvene lise yıllarında başladım. Lise yıllarında geçirdiğim ufak bir rahatsızlık sebebiyle odyolojiyle tanıştım. Bu hastalığı da isterseniz ufak bir şekilde paylaşayım.
Yani ağır bir vestibüler nöronit geçirdiğinizi anlıyorum ben.
Evet, evet,
Ve sonunda da farklı meslek gruplarıyla karşılıklı bir deneyimi yaşadınız.
evet. Aslında vestibüler nörit geçirdiğim başta bilmiyordum tabii. İlk önce KBB hekimine gittim başım döndüğü için. KBB hekimi de bu vestibüler alanda bir ilgili olmadığı için, KBB alanının dışında olduğu için nöroloji uzmanına beni yönlendirdi. Nöroloji uzmanı ciddi bir şey olduğunu düşünüp beni hemen acil bir şekilde MR'a yönlendirdi. MR sonuçlarının çıkmasından sonra incelemede bulundu. İncelemede vestibüler nörit tanısı koydu. Vestibüler sinir dalında bir iltihap gözlemledi. Bu da ciddi oranda bir baş dönmesi sağlıyordu. Ben de merak ettim, bu kadar başımı döndüren bir hastalık ne olabilir? İnsan araştırma gereksiniminde bulunuyor. Araştırdıktan sonra odyolojiyle yavaş yavaş tanışmaya başladım. Birazcık daha araştırdıktan sonra böyle bir alanın olduğunu keşfettim. Üniversite tercihinde de açıkçası hem sağlık alanı hem de ticaretle ilgilenebileceğim bir bölüm istiyordum. Bu yüzden odyolojiyle tanıştığım için çok memnunum.
Peki, EarNet firmasıyla tanışmanızın öyküsü var mı?
EarNet firması da ilk stajımla birlikte Siser işitme merkezlerinde stajla başladım. 2 yıl boyunca 3. sınıftan 4. sınıfın sonuna kadar başka bir yere gitmedim.
Başka bir yere gitmediniz mi? Staja.
Çünkü başka bir yere gitmeme nedenim Türkiye'de üretilen işitme cihazlarını desteklemek ve burada hem cihazların gelişiminde katkıda bulunmak hem de kendimi geliştirmekti. Bu yüzden Siser firmasına devam etmek istedim. Başka bir firmada devam etmek istemedim. Siser firmasında kendimi gösterdikten sonra merkeze geçtim. Merkez İr Teknik bünyesinde satış yöneticisi olarak görev yapmaya başladım.
Şimdi şöyle, odyologlar genellikle hasta karşısında odyolog kimliğiyle karşılaşmak istiyorlar. Yani diyorlar ki biz satış işinde, pazarlama işinde çalışmamızı pek doğru bulmuyoruz diyorlar. Geçmişteki odyoloji hocaları da bunları desteklemedi. Ama şu anda ben mesela şahsım kendim satış ve pazarlama konusunda odyolojinin söz sahibi olmasını arzu ediyorum. Peki bu konuyu neden odyologlar seçmeli?
Aslında bayilerime de bunu aktarıyorum. Yer açmak isteyen arkadaşlarıma da bunu aktarıyorum. Siz merkezinizde hangi kişiliğe bürünmek isterseniz o kişilik olursunuz. Bir pazarlamacı da olabilirsiniz. Bir klinisyen de, bir sağlıkçı da olabilirsiniz. Bunu kendiniz belirliyorsunuz. Aynı şekilde ben de kendimi nasıl hissetmek istersem o şekilde. Kendimi ben şu an hem sağlıkçı hem de pazarlamacı olarak hissediyorum. Şu şekilde pazarlacı fazla tabii satış yöneticisi olarak görev yapmaktayım sonuçta.
Pazarlamacı yönü biraz ağır basıyor ama. Kabul edelim. Ha. Tamam. Satış olunca pazarlama ağırlık basıyor.
Ama aynı zamanda evet, aynı zamanda bayilerim bir hastayla problem yaşadı. Diyelim ki bir pediatrik hastada problem yaşadığı zaman hemen telefon ediyorlar. Taha Bey, bu hastaya nasıl yaklaşalım, hangi cihazı uygulayalım, nasıl uygulayalım, bu ABR sonuçları nasıl yorumlayalım? Bu şekilde ben de destek verdiğim için tabii
Kliniği bilmek gerekiyor. Yani satış yöneticisi olsanız bile hastalıkların nasıl seyrettiğini ve nasıl sonuçlar alındığını, testler nasıl sonuçlandığını bilmezseniz sırf cihaz satıcısı olarak yeterli olmuyorsunuz.
kesinlikle. Tabii ki de yani bizim alanımız sadece pazarlama olarak olmamalı. Biz sağlık sektöründeyiz. Sağlık sektöründe olduğumuz için her alana, mesleğimizle alakalı her alana hakim olmalıyız.
Peki bu odyolojide kendinizi geliştirmek için neler yapıyorsunuz?
Bu konuda kendimi geliştirmek için son teknolojileri araştırıyorum.
Ha.
Bu son kongrelere katılım sağlıyorum.
Kongrelere gidiyor musunuz?
Hiç boş geçmeden bütün kongrelere katılım sağlıyorum. Eğitimlerinize katılıyorum. Hatta birlikte de eğitimler düzenliyoruz, aktiviteler düzenliyoruz.
Tamam.
Bunlara katılıyorum. Ekstradan bizim teknoloji çağındayız artık. Sağlık da teknolojiyle bütünleşmiş durumda. Bu yüzden teknolojiyi takip etmek, araştırmalar yapmak, hocalarla iç içe projelerde bulunmak.
Sadece EarNet firmasının verdiği bilgilerin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Ekstradan herkes kendini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Sadece firma alanında da değil, ben üniversitedeki arkadaşlarımla, üniversitedeki öğrencilerle, hocalarla birlikte de iç içeyim. Birlikte çalışmalar da yapıyoruz. Sadece Ear Teknik firmasına pazarlamacı olarak görev yapmıyorum. Aynı zamanda kendim de araştırmalar yapıyorum. Projeler üreten arkadaşlarıma desteklerde bulunuyorum. Desteklerde bulunuyorum. Örnek veriyorum, 4. sınıf odyoloji öğrencisi bir proje gerçekleştirmek istiyor ve ihtiyacı olan ürünü temin etmek istiyor. Bu konuda da kendisine destek veriyorum.
Güzel. Yani sonuçta siz istediğiniz bir alanda yönetici oldunuz ama odyolojinin dışına da çıkmamaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunu becermek için satış yöneticiliği ve pazarlama alanında çalışmak uygun mu?
Kesinlikle çok uygun. Açıkçası bu yönde kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü ekstradan mesleğe, odyolojiye katkıda bulunabiliyorum. Burada yeni mezunlara yol gösterebiliyorum. Çünkü mezun olduktan sonra çok az şey biliyoruz ve ortada kalıyoruz.
Bu konuda birinin bize destek olması çok...
Mezun olduğunuzda odyoloji bilginizin hangi alanda yeterli olduğunu hissediyordunuz?
Mezun olduğum daha çok kliniksel anlamda daha yetkin hissediyordum. Mezun olduktan sonra stajlar ve SİSER'in, SİSER işitme merkezlerinin eğitimleriyle birlikte işitme cihazı bölümüne de hakim olmaya başladım. Ama mezun olduktan sonra daha çok klinik anlamda yeterlilik seviyesindeydim.
Mezun olduğunuzda işitme cihazının firmalarının beklediği düzeyde bir yetkinliğiniz yoktu aslında.
Tam anlamıyla yoktu. Tabii ki de teorik anlamda
Yoktu. Ama onlar size desteklediler, siz de bunları geliştirdiniz.
tabii teorik anlamda bu eğitimleri alıyoruz.
Öyle anlıyorum.
Ama pratik anlamında ve tecrübe anlamında kesinlikle böyle bir yetkinlikte değildim. Firmanın bana vermiş olduğu yetkiyle ve staj imkanlarıyla hem tecrübe kazandım hem de pratik yapma imkanı buldum.
İngilizce, Almanca bilgileriniz ne düzeyde Taha Bey?
İngilizce ve Almanca öğrenmeye çalışıyorum çünkü yurt dışı birimimiz de çok aktif çalıştığı için şu an 50 ülkeye ihracatta bulunuyoruz. Böyle bir firmada çalışıp da İngilizce, Almanca öğrenmemek bence sıkıntılı olur.
Kısıtlayıcı olur.
Kısıtlayıcı olur, evet.
Yani kendi kendinize kısıtlayıcı bir çaba yerine kendinizi geliştirici bir çabaya girmek iyi olur.
Bu yüzden İngilizce ve Almanca eğitimlerime devam ediyorum.
Hangi düzeyde bu Almanca, İngilizce?
Almanca çok başlangıç düzeyinde şu anda.
A1.
İngilizce orta düzeyde, evet.
Öbürü B1 oldu mu İngilizceniz?
Tabii. <laughs> Almanca'da şu an İngilizce bittikten sonra Almanca'ya yoğunluk vermek istiyorum.
Evet. Peki bundan sonraki hedef nedir sizin için Taha Bey?
Bundan sonraki hedefte şu an Marmara ve Kıbrıs bölgesinde bölge satış yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Daha çok yurt dışı pazarına da açılmak istiyorum. Yurt dışında da aynı şekilde meslektaşlarıma destek vermek istiyorum. Bu anlamda kendimi geliştiriyorum.
Sunumlarınızı İngilizce, Almanca yapabiliyor musunuz?
Şu an sunumlarımı İngilizce, Almanca yapamıyorum. Çünkü daha başlangıç seviyesindeyim.
Önemli bir konu değil mi bu? Evet.
Burada kendimi geliştirmek istediğimi düşünüyorum. Daha gelişmeye ihtiyacım var.
Evet. Burada konuşmak. Biraz önce şey yaptık, konuşmak ön planda oluyor.
Tabii. Sadece konuşmak da değil. Tabii.
Konuşan insanlar satış yapabilirler.
Tabii ki. Aynı zamanda konuya da yetkin ve hakim olmak gerekli.
Tabii tabii.
Bilmediğiniz bir şey pazarlayamazsınız ve destek olamazsınız.
Yok. O zaten ön şart.
Evet.
Ama ön şart yeterli değil. Gerekliliklerden biri de hitap etmek istediğiniz grubun ana dilini onlar kadar olmasa da onlara hitap edecek kadar bilmek gerekiyor.
Evet, bu konuda da bu alanda pazarlamacı bir odyolog olarak bütün işitme cihazı anlamında yetkin olmak gerekiyor. Bu yüzden firmada odyolog bir personeli bu alana sürdü. Yoksa pazarlama alanında da çok yetkin, başarılı insanlar var. Ama işitme cihazını ve hastaları tam anlamıyla hakim olmak için, işitme cihazı ve hastalara daha iyi yaklaşabilmek için, daha doğru yaklaşabilmek için bir odyolog olmak gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mesleğinizde nice başarılar sizin olsun.
Çok teşekkürler Bülent Bey.
Bugünkü konuşmamızda Taha Bey'i ağırladık. Kendisine odyolog fakat aynı zamanda satış yöneticisi olmanın püf noktalarını sorduk. Tatmin edici cevaplar aldık ve bundan sonra da satış pazarlamaya odyologların daha fazla eğilmesi gerektiği mesajını sizlere iletmiş olduk. Hoşça kalın.
Helix İşitme Merkezleri. İyi duymak hayata bağlar.